Bugüne kadar çok fazla dua paylaştım ama bu dua bambaşka. İsmi Azam duası. Allah'tan ne istiyorsan bu duaya sarıl. En büyük dua, en makbul dua, en keskin dua. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali radıyallahu anha bu duayı çok özel olarak öğretmiştir. Benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Ferdün, hayyun, kayyumun, hakemun, adlun, kuddusun. Ya Rabbi sen birsin ve teksin. Ya Rabbi sen hayat sahibisin. Ya Rabbi sen kayyumsun. Her şey seninle ayakta. Ya Rabbi sen her işinde hikmet sahibisin. Ya Rabbi sen adalet sahibisin. Ya Rabbi sen Kuddüssün. Her türlü eksiklikten münezzehsin, uzaksın. Ondan sonra ne isteğiniz, ne arzunuz, ne derdiniz varsa dua edin. Videoyu arkadaşlarınıza göndermeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.